Bismillahirrahmanirrahim. Ahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, kurban demek Allahu Teala'ya yaklaşmak demek. Kurban fıkıh ıstılahta Allahu Teala Hazretlerinin rızası için ibadet niyetiyle belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak kesmek ve bu amaçla kesilen hayvana verilen isimdir. Allahu Zülcemal Hazretleri Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar bütün o İslam şeriatlarında kendisi için fedakarlık, mali, bedeni ibadetler istemiştir. Bunlar için de mali bir ibadettir kurban. Kurban kesme imkanı olduğu halde kurban kesmeyen mescidimize yaklaşmasın buyurarak Efendimiz işin önemini vurgulamıştır. Ebu Hanife Rahimahullah Hazretleri ise Euzubillahimineşşeytanirracim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi olan bu Kevser suresinden e, hüküm istinbat ederek kurbanın vacip olduğunu ve bu az önce okuduğumuz hadise binaen de Efendimiz uyarmasından dolayı da vacip olduğu hükmünü çıkarmıştır. Mealen biz azimuşşan sana verdik Kevser, öyleyse Rabbin için namaz kıl, kurban kesiver. Asıl sana buğz eden kızandır ebter, soyu kesik olan, nesli devam etmeyecek olan, asıl sana düşman olandır buyurarak Rabbimiz bu Sure-i Celle'nin ikinci ayetinde Rabbin için namaz kıl ve kurban kesiver. Namaz kıl bayram namazına işaret edilmiş oluyor. Kurban kesiver diyerek de işte mali durumu yerinde olan, yani dini ölçülere göre zengin olan kimsenin kurban kesmesi gerektiği vurgulanıyor. Tabi ister artıcı olsun isterse olmasın, temel ihtiyaçlarından ve borcundan başka ziyade olarak seksen gram altın veya bunun değerinde para veya eşyaya sahip olan kişi dinen zengindir. Böyle bir kimsenin kurban kesmesi vaciptir. Allah-u Teala Hazretleri Celle ve Ala her ibadette olduğu gibi kurbanda da razı olacağı şekilde sağlam bir niyetle kurban ibadetini size bize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.